Tarih boyunca şehir devletleri Antik Yunan, Rönesans, İtalya ve diğer bölgelerde siyasi, ekonomik ve askeri özerklik sahibi kentsel merkezler olarak var oldular. Modern ulus devlet ise sanayileşme, emperyalizm ve merkezi bürokrasilerle şekillenmiş ve yüzyıllar boyunca bu modeli egemen kılmıştır. Ancak yirmi birinci yüzyılın başlarında dijital devrim, küreselleşme ve siyasi parçalanma ulus devletin egemenlik tekelini zorlamaya başladı. İnternet ve dijital ağlar geleneksel sınırları aşındırarak şehirlerin ulusal hükümetlerini atlayıp doğrudan küresel bağlantılar kurmasını sağladı. Ekonomik küreselleşme serveti ve yeniliği kentsel merkezlerde yoğunlaştırdı. Şehirler büyümenin başlıca motorları haline geldi. Brexit ve yükselen popülizm gibi krizler ulusal hükümetlere karşı siyasi güvensizliği arttırdı ve şehir düzeyinde özerklik taleplerini körükledi. iki bin on altıdaki Londra anti-Brexit protestoları ve bağımsızlık çağrıları bunun örneklerinden. iki bin yetmiş yedi yılına gelindiğinde ise birçok küresel şehir fiilen şehir devleti olmuş. Kendi hukuk sistemleri, para birimleri ve hatta uluslararası ilişkileri üzerinde kontrol sağlamıştı. Bu varlıklar vatandaşlarının kültürel mirasını ve kimliğini ileri teknoloji ve ekonomik dinamizmle harmanlayarak yeni yönetişim ve kentsel yaşam modelleri oluşturabildiler. İdealize edilmiş biçimleriyle bu şehir devletleri insan organizasyonunun ütopyacı bir vizyonunu temsil ediyordu. Verimli, sürdürülebilir ve kültürel açıdan canlı. Örneğin Paris, La Ville Lumière Indépendante olarak ekolojik yenilik ve sosyal ilerlemenin zirvesini temsil eden bir şehir devleti haline gelmişti. Paris, kentsel sürdürülebilirlikte dünyaya öncülük etti. Dikey ormanlar gökdelenleri kaplayarak karbondioksiti emiyor ve oksijen üretiyor. Çatı bahçeleri ise yerel pazarlara taze ürün sağlıyordu. Şehrin ulaşım sistemi elektrikli ve otonom araçların yeraltı ve hava yollarından oluşan ağıyla trafik sıkışıklığını ve kirliliğini ortadan kaldıran bir verimlilik ve yeşil teknoloji harikasıydı. Atıklar neredeyse sıfır çöp sahası ile geri dönüştürülüyor veya yeniden kullanılıyordu. Ekonomi canlanmıştı, gelişmiş döngüsel ekonomi uygulamaları sayesinde. Sorbonne küresel araştırma merkezi olarak yeniden doğmuş, yapay zeka, biyoteknoloji ve yenilenebilir enerji alanlarında en parlak zihinleri çekiyordu.
Paris müzeleri, tiyatroları ve galerileri evrensel temel gelirle desteklenerek vatandaşların yaratıcı uğraşlara zaman ayırmasını sağlıyordu. Şehrin dijital altyapısı eğitim, sağlık ve vatandaş katılımını erişilebilir kılarak derinlemesine bağlı ve bilgili bir toplum yaratmıştı. Paris'te yönetişim katılımcı ve şeffaftı. Blok zincir tabanlı oy kullanma ve yapay zeka destekli politika modellemeleri kaynak dağılımını optimize ediyor ve yolsuzluğu minimize ediyordu. Sosyal programlar şehir sınırları içinde evsizliği ve yoksulluğu ortadan kaldırmıştı. Şehrin kimliği insan onuruna, kültürel zenginliğe ve çevresel sorumluluğa, ortak bağlılığa dayanıyordu. Elbette bu ütopyanın altında karanlık gerçekler de vardı. Güç ve servetin yoğunlaşması eşitsizlikleri derinleştiriyor, yeni kontrol ve dışlanma biçimleri yaratıyordu. Paris'te ütopya büyük ölçüde Intramuros, şehrin tarihi merkezi ve varlıklı semtleriyle sınırlıydı. Tarih boyunca marjinalleşmiş ve ekonomik olarak dezavantajlı olan banliyöler ise ihmal edilmiş yoksulluk ve sosyal huzursuzluk alanları haline gelmişti. Şehir devletinin zenginliğine rağmen bu bölgeler yatırım eksikliği, işsizlik ve sosyal sorunlarla boğuşuyordu. Dijital uçurum devam ediyor, birçok sakin gelişmiş teknolojiye erişemiyordu. Güvenlik ve düzeni sağlamak için Paris her yerde bulunan bir yapay zeka yönetim ağı kurmuştu. Kameralar, biyometrik tarayıcılar ve veri analizleri kamu alanlarını ve dijital iletişimi izliyor, terör ve suçları önlemek için kullanılıyordu. Ancak bu sistem aynı zamanda muhalefeti de bastırıyor ve mahremiyeti kısıtlıyordu. Vatandaşlar sürekli gözetim altında yaşıyor, davranışları öngörücü algoritmalar ve sosyal kredi sistemleriyle şekilleniyordu. Güvenlik vaadi özgürlük ve anonimlikten vazgeçmek anlamına geliyordu. Paris'te ekonomik güç, enerji, teknoloji ve finans gibi kilit sektörleri kontrol eden çok uluslu şirketlerle iç içeydi. Bu aktörler kamu yararından çok kârı önceliklendirerek şehir politikaları üzerinde önemli bir etkiye sahip olmuştu. Kişisel veriler meta haline gelmiş, vatandaşların dijital kimlikleri üzerinde kontrolü azalmış ve manipülasyona açık hale gelmişti. Paris'te durumlar böyleyken Atlantik'in ötesinde Los Angeles Otonom Bölgesi olarak dayanıklılık ve adaptasyonla şekillenen ancak kurumsal hakimiyet ve çevresel sorunlarla gölgelenen bir şehir devleti haline gelmişti. Bir teknolojik vaha olan Los Angeles Otonom Bölgesi, havacılık, robotik ve sürükleyici eğlence alanlarında küresel bir liderdi. Ekonomisi teknoloji girişimleri ile köklü şirketlerin simbiyotik ilişkisiyle gelişiyordu. Şehrin altyapısı gelişmiş tuzdan arındırma ve su geri dönüşüm tesisleri sayesinde iklim değişikliğine uyum sağlamış, kurak araziyi sürdürülebilir bir kentsel vahaya dönüştürmüştü. Hollywood, sanal ve arttırılmış gerçeklik deneyimlerinin merkezi olarak yeniden doğmuş gerçeklik ve kurgu arasındaki sınırları bulanıklaştırmıştı. Los Angeles limanı küresel ticarette kritik bir bağlantı noktası olarak şehrin ekonomik gücünü destekliyordu. Ancak servet elitlerin dış dünyadan izole olduğu tahkim edilmiş yerleşimlerde yoğunlaşmıştı. Kurumsal yönetişim demokratik kurumların yerini almış, güçlü şirketler şehri fiilen yönetiyordu. Teknolojik ilerlemelere rağmen çevresel bozulma devam ediyor, hava ve okyanus kirliliği halk sağlığını tehdit etmeye devam ediyordu. Sosyal tabakalaşma keskinleşmişti. İşçi sınıfı ve marjinal topluluklar zor yaşam koşulları, sınırlı hizmet erişimi ve siyasi dışlanmayla karşı karşıyaydı. Şehrin teknolojik ütopya vaadi dışlanma ve sömürgeyle gölgelenmişti. İstanbul ve Münih gibi diğer küresel şehirler ise yerel özerklik ile ulusal devlet bağlarını dengeleyen karma modeller izledi. İstanbul stratejik konumunu kullanarak Doğu ve Batı etkilerini harmanlayan bir şehir devleti oldu. Ticaret, finans ve turizme dayalı dinamik bir ekonomi ve canlı bir kültürel ortam oluşturabildi. Ancak yerel otoriteler ile ulusal hükümet arasındaki siyasi gerilimler istikrarsızlığa yol açtı. Seküler ve dini topluluklar ile etnik azınlıklar arasındaki sosyal bölünmeler devam eden sorunlardı. Ortaya çıkan bir diğer şehir devleti olan Münih, güçlü yerel yönetişim ile sosyal refahı birleştiren teknoloji odaklı bir sosyal demokrasi modeli geliştirdi. Şehir yeşil teknolojilere, eğitime ve kamu hizmetlerine büyük yatırım yaptı. Yönetişim modeli katılımcı demokrasi ve sosyal eşitliği vurgulayarak diğer şehir devletlerinde görülen eşitsizlikleri hafifletti. Ancak küresel sermaye ve göç baskıları sosyal uyumu test etmeye devam ediyor. Buraya kadar dinleyenler içlerinden bu da neyin nesi diyebilirler. Bu bir distopya. Ve bu senaryoda şehir devletlerinin yeniden doğuşu söz konusu. Yerel yönetimlerin güçlü, yarı egemen şehir devletlerine dönüşümünün insana dair kurumsal organizasyonlarda derin bir değişimin yaşanacağı bir senaryo. Paris, Los Angeles, İstanbul, Pekin, Moskova ve Münih gibi şehirlerin bu dönüşümün öncüsü olarak hem ütopyacı yeniliklerin hem de distopyacı aşırılıkların simgesi olacağı bir senaryo. Onların hikayeleri hem uyarıcı hem ilham verici. Neden mi? Çünkü ilerleme ne doğrusal ne de garantili. Güç, adalet ve içlerinde yaşayan topluluklar hakkında toplumların verdiği kararlara bağlı. Dünya kentleşirken ve yönetişim evrilirken şehir devletlerinin geleceği insanlığın kaderini şekillendirebilir.
Bir yandan yerel yönetişim kentsel zorluklara uyarlanmış çözümler sunarak yenilik, sürdürülebilirlik ve kültürel canlılık sağlayacak. Öyle ya, şehirler ulus devletlerden daha çevik hareket ederek katılımcı demokrasi ve ekolojik sorumluluk modelleri oluşturabilir. Geriye tek bir soru kalıyor. Neden böyle oldu? Güç ve servet belirli yerlerde yoğunlaştığı için eşitsizlikler derinleşti. Otoriter ve çapsız liderler tekrar tekrar seçilme uğruna kendi tabanlarını oluşturmaya kalktı ve kendi toplumlarını paramparça haline getirdi. Demokratik normları keyiflerine göre aşındırdı. Geleneksel demokratik kurumları yerle bir etti. Büyük birader her yeri gözetlediği için özgürlükler yok edildi. Marjinal topluluklar daha da dışlandı ve ihmal edildi. Adalet zedelendi, yerel yönetimler önce kendi para kaynaklarını sonra da kendi adalet mekanizmalarını oluşturdu. Dediğim gibi bu bir distopya denemesiydi. Şehir devletleri yeniden ortaya çıksa nasıl olurdu acaba? Kim bilir, belki de de facto şehir devletleri çoktan ortaya çıktı bile.